D M T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Galatasaray gündemiyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hasan Tankaya var karşımızda. Hasan abiyle beraber gündemi değerlendireceğiz. Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Ömer.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi şükür, iyi bir sıkıntı yok. İzliyoruz spor kamuoyunu, futbol kamuoyunu, gelişmeleri. Lig bitti, şampiyon belli, Avrupa'ya gidecekler belli ama şimdi de başka bir yarış başladı biliyorsun, transfer yarışı.
Evet, sen de güzel yaz memleketinden, tatilinden sporu, spor kamuoyunu yakından takip ediyorsun diyelim.
Evet.
Konumuza başlayalım. Tabii Galatasaray'da e, kutlamalar, her şey bitti. Bir transfer hareketliliği başladı derken belki de bu sezonun nok- nokta transferi diyebileceğimiz bir transfer hamlesi geldi Galatasaray'dan. Leroy Sané henüz yirmi dokuz yaşında, dünyaca ünlü bir yıldızı bu kadar kısa süre içerisinde erken bir şekilde transfer etmek tabii ki çok önemli. Sen de bununla başlayalım istersen. Leroy Sané transferini nasıl yorumlarsın?
Şimdi sevgili Ömer, yani e, dediğin gibi senin de direkt başlık şu, yani bir transfer başarısı bu. Ama Sayın Abdullah Kavukçu ki bu transferde ciddi bir emeği var. Ne söyledi e, geldikten sonra imzada? Oyuncuyu Ocak'tan beri bu transfer dedi süre geliyor dedi. Yani bu, bu süreç hemen iki dakikada üç dakikada bitmeyen bir süreç, uzun bir süreç.
Evet.
Fakat bence hakikaten önemli bir transfer. Senin de belirttiğin gibi bir kere Haziran ayı bitmeden daha bu transfer gerçekleşti. Bütün Avrupa'nın gündemine yerleşti bu transfer. Çünkü oyuncu gerçekten e, çok önemli bir oyuncu. Bak, bir Alman milli takımının oyuncusu. E, yıllarca İngiltere'de oynadıktan sonra Bayern'de yıllarca başarılara imza atmış.
Evet.
Ondan sonra sürekliliği olan bir oyuncu. Ee, özelliklerine gelince de yani çok iyi bir kanat forveti yani. Her iki tarafta da oynayabiliyor. On numara merkeze de kayabiliyor. Seri, dribling yapıyor, oyuncu eksiltiyor, oyuncu çalımlıyor, golcü vuruşları var, gol atıyor. Yani tam Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir oyuncu. Yani buradan şuraya bağlamak gerekiyor. Galatasaray bu sene biliyorsun direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor.
Evet.
Hedef büyük, rakipler büyük, başka bir seviye demiştik. İşte o seviyeye göre bir transfer gerçekleştirdi Galatasaray. Bu açıdan çok önemli ve başlangıçta bunu tereyağdan kıl çeker gibi pat diye indirdi, getirdi, imzayı attı. Gerçekten e, emeği geçen herkesi kutlamak gerekiyor. Şimdi oyuncu dediğim gibi çok özelliği var. Bayern'le Alman futbolundaki Almanya doğumlu zaten. Oradan biliyorsun Manchester City deneyimi var.
Evet.
Pep Guardiola'nın da çok önem verdiği bir oyuncuydu. Sonra geldi Bayern'de uzun yıllar oynadı. Hani hayırlısı olsun demek gerekiyor. Ve dediğim gibi az önce de söylediğim gibi tekrar söylüyorum.
E, Galatasaray'ı kutluyorum bu transferden dolayı.
Sana şöyle ekleme yaparak devam edelim abi. Oyuncuyla ilgili gol yollarında etkili olduğunu, birçok böyle mevkide oynayabildiğini söyledin.
Evet.
Hatta son dört beş sezonuna baktığımızda bu oyuncunun, e, en az on üç on dört gol atıp, e, birçok da gol, gol katkısı vererek asist yaptığını görebiliyoruz. O yüzden her sezonunda gol yollarında, şampiyonlukta veya takımını ileri taşımada hep başarılı olan bir oyuncu. O yüzden Galatasaray'a geldiğinde de, e, bu katkılarını bekliyor tabii ki taraftarlar.
Kesinlikle bekliyor. Zaten o da bunları vermek için de geldi. Oyuncunun yani öyle bir karakteri de var. Yani Bayern'de sanki misyonunu tamamladı mı? Yani daha düşün otuz yaşında altında. Yani Galatasaray'la bir başka dünyaya, bir başka dünyaya açıyor kendini.
Evet, evet. Henüz.
Yani bu proje olarak görüyor bunu. Sen de biliyorsun, izliyorsun, takip ediyorsun. Birçok e, mesela Podolski, hani görüştüğü çok oyuncu var yani. Podolski ile görüşüyor Alman milli takımından. Şimdi geldi kendisi mesela on numara giyecek. Mertens'i tanıyor, biliyor. Onun yerinde bu formayı ıslatacağım diyor. Hatta hatta biliyorsun kulislerde dolaşıyor ki dillendiriliyor bu.
Evet.
Mesut Özil, Mesut Özil Alman e, milli takımından tanıdığı bir isim. Onunla bir konuşuyor. Mesut Özil de olumlu şeyler söylüyor. Hem Türk futbolu adına hem Galatasaray adına.
Referans veriyor.
Ondan sonra git diyor. Kendini orada göster diyor. Kurumsal bir yapı Galatasaray iyi bir yapı diyor. Ondan sonra merak etme diyor. Oyuncuyu teşvik ediyor baktığında. Yani e, gerçekten şimdi Avrupa'da da yani gündem oldu bu transfer. E bak şimdi şey başlıyor biliyorsun, e, FIFA kulüpler e, turnuvası başlıyor.
Evet.
Yani orada otuz Haziran'a kadar halen de Bayern'in oyuncusu.
Evet.
Gidip orada e, maç oynayacak Bayern'le yani. Bayern'le de hem bu şunu gösteriyor, hem Bayern'in hala vazgeçmediği gönülden hem de e, iyi ilişkilerle ayrıldığını da görüyoruz Bayern'den. Gidecek oyuncu orada oynayacak. Sonra gelecek Galatasaray'ın kampına katılacak arkadaşlarını. Yeni bir ülke, yeni bir e, heyecan, yeni bir sezon. Herkes için hayırlısı olsun ve yani buradan kim kazansın? Türk futbolu kazansın istiyoruz tabii. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray, şimdi birazdan soracaksın bana biliyorum bunun arkası gelecek mi diye ama hani Galatasaray şimdi Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu sezon e, mücadele edeceği için bu tip önemli transferlere de imza atacak ki orada o seviyede e, Türk futbolunu iyi bir şekilde temsil edebilsin.
Kesinlikle. Oynayabilsin. Evet, yani senin de söylediğin gibi abi Sané transferiyle ilgili tabii uzun uzun konuşabiliriz ama bunu birazcık da sonraya saklayalım. Hem oyuncunun performansını gördükten sonra da saklayalım. Tabii bununla birlikte başka iddialar gündeme geldi. Özellikle Galatasaray'ın bu kadar hızlı girişi transferi kamuoyunda da büyük etki yarattı. Gelelim diğer transfer isimlerine.
Evet.
bir. İlkay Gündoğan, iki. Hakan Çalhanoğlu, üç. Bernardo Silva, Sacha Boey. Bir yandan da Osimhen transferi. Tabii ki bu transferlerin birçoğu belki de Osimhen transferine de bağlı olabilir ama bu Osimhen transferini ayrı konuşalım. Bu diğer transferlere, e, ihtimal veriyor musun? Sence Galatasaray'ın evet bu isimlere ihtiyacı var diyor musun? Çünkü Şampiyonlar Ligi içinde böyle bir kadro kurmak gerekli gerçekten.
Yani tabii şimdi Bernardo Silva çok önemli bir isim ama ben bir iki yaptığım temaslarda net bir şekilde oyuncuya gidilip gidilmediği konusunda bir doğrulama alamadım. Ama Olursa çok önemli. Hakan Çalhanoğlu çok önemli bir isim. Sacha Boey zaten Galatasaray'ın bildiği bir isim. Onu kiralık formülüyle bir geri alma durumu olabilir.
Evet.
İlkay biliyorsun zaten İlkay hem Galatasaray'da bilinen hem e, artık ne zaman Galatasaray'a gelecek diye beklenen bir oyuncu.
Evet.
Onun da orta sahaya geldiğinde düşünsene yani Torreira, Sara, Lemina ve İlkay'ın olduğunu düşün.
Müthiş, müthiş bir tandem.
Hakikaten farklı bir müthiş bir tandem olacak dediğin gibi. Ama tabii söylediğin gibi de Osimhen. Osimhen şimdi Osimhen herkes e, Arabistan'a gitti derken sürpriz bir şekilde oradaki teklifi reddetti. Tabii bunun duyunca insanlar sürpriz bir şekilde diye yorumladı ama aslında bence sürpriz değil. Oyuncu e, büyük ihtimalle yani gelişmeler olabilir, bu yayından sonra da olabilir ama Galatasaray'la ciddi bir şekilde anlaştığı bilgileri, duyumları bize geliyor. Şimdi biliyorsun tabii ciddi bir bonservis fiyatı var ve de kendi talebi var ama şu da var, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor.
Evet.
Bir, iki, kısa süre içinde olsa bir yıllığına geldiği bu ortamda hem Galatasaray ortamını hem takımını hem Türkiye'yi çok sevdi oyuncu. Bu da çok önemli bir faktör. E, Galatasaray'da fedakarlıklar yapıp onun yıllık beklentilerini karşılamaya yakın fiyatlara yükseldi. Sponsorluklarla desteklenecek fiyatlarda, ücretler de var. E, şimdi sıra Napoli'den bonservisi, bonservisi koparmaya kaldı gibi diyebiliriz.
Evet.
O da zaten iki bin yirmi altı sonunda oyuncunun orada bonservisi de kontratı sona eriyor. Boşa da çıkacak.
Hı hı.
Bütün bunlar da göze alındığında o pazarlıklarda da Galatasaray olumlu bir seviyeye ve çizgiye gelirse Galatasaraylılara buradan müjdeyi verebiliriz ki seneye bu yapılanmanın içinde Osimhen de yer alacak ki çok önemli yani. En basitinden şöyle söyleyelim. Sané ortaladığında orada Osimhen'in olması çok önemli Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet. Evet abi, yani senin de söylediğin gibi transferlerle ilgili konuşuyoruz ama bu konuştuğumuz isimler gerçekten çok üst düzey isimler. Ee, şöyle görünüyor ki bu süreçten sonra da çok uzun uzun bu isimleri konuşacağız. Belki de başka isimleri de gündeme getireceğiz. Özellikle tabii ki kaleci transferini konuşmadık ama burada da ciddi isimler var. Ee, Petrovic ismi, Lunin ismi gündeme geldi. Galatasaray'da şu süreçten sonraki yeni transferin sana sadece bir tahmin olarak sorayım. İkinci transfer sence kim olur ve ilk öncelik sence hangi bölge olmalı?
Valla ilk öncelik e, şimdi şöyle, bana göre ikinci transfer büyük bir farklılık ve sürpriz çıkmazsa bence Osimhen'i duyuracak Galatasaray gibi geliyor bana.
Hissettiğin, hislerinin seni yönlendirdiği e, duygu bu mu?
Kesin ya, hep hisler değil bir de bilgiler de öyle sevgili Ömer. Yani şimdi şöyle, bazı yöneticilerden, bazı üst düzey kulüp yöneticilerinden bize ulaşan bilgilere göre Osimhen'le ciddi bir temas halinde. Dediğim gibi Napoli tarafı ağırlıklı. Yani bunu şuradan Galatasaraylılara müjdeleyebiliriz. Tabii ki bu bir süreç.
Her türlü sonuca da açık bir durum bu. Ama Osimhen, Osimhen kulüp tarafı hallolduğu takdirde Galatasaray'ın oyuncusu olacak diye düşünüyorum. Aldığım bilgiler bu doğrultuda. Bir de senin de az önce belirttiğin gibi kaleci konusunda da Petkovic'le ciddi temaslar var. Çünkü biliyorsun on dört yılın sonunda çok önemli bir yıldızını kaybetti Galatasaray.
Evet.
Muslera gitti. Orada tabii Günay da çok önemli bir oyuncu. İyi de bir kaleci ama Galatasaray hep yıllardan beri biliyorsun kalede Muslera uzun yıllar kalede kaldı. Belki bu şekilde kaleyi gene teslim edeceği bir oyuncu anlamında o Sırp kaleciyi yetenekli incelediler, scoutlar, hocalar hepsi kararını verdi. Büyük bir ihtimalle Galatasaray'ın yabancı kalecisi o olabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani, e, Galatasaray'ın dışında kısa da seninle böyle bir Fenerbahçe gündemine değinmek istiyorum abi. Tabii transfer oldukça, e, D M T V ekranlarından bu sezon çok sıcak videolarla izleyicilerin karşısında olacağız. Fenerbahçe'de bildiğin üzere bir, e, Acun Ilıcalı ayrılığı, yönetimin olup olmayacağı hakkında düşünceler gelirken Ali Koç yönetiminin Eylül'e kadar devam edeceği ve Mourinho ile birlikte yoluna devam edeceği bilgileri geldi. Tabii bununla birlikte birçok transfer iddiası da gündeme geliyor. Ama Galatasaray'da şu anda bir hareketlilik varken tam tersi Fenerbahçe'de de bir o kadar sessizlik var. Hangi oyuncuların gideceği, hangi oyuncuların geleceği, bir yanda yönetimsel farklılıklar. Yani şu andaki Fenerbahçe'nin durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi şöyle, yani ona şu Galatasaray e, ligi önde bitirdi, şampiyon oldu, beşinci yıldızı taktı, yirmi beşinci şampiyonluğu elde etti. Büyük bir, e, hakikaten bir sansasyon yarattı ve ardından artık fazla ses gelmez derken ilk transfer bombasını da Galatasaray patlattı. Şimdi ama bu şu demek değil, Fenerbahçe'de bir sessizlik var ama ben bu sessizliğin arkasından transferde özellikle Ali Koç'un hiç boş duracağını sanmıyorum. Senin de dediğin gibi Acun Ilıcalı ayrıldı.
Hı hı.
Bu ayrılığın perde arkasını belirttik e, yazılarımızda, haber hürriyetinde. İzleyenlerimiz de ulaşabilir. E, orada işte e, ilk neden, en önemli neden Mourinho'nun kalması. Hala bugün e, medyaya da yansıyor bu. Yani e, Mourinho'ya inancını yitirmiş şekilde Acun Ilıcalı ve bunu e, dile getiriyor, masaya yatırıyor. Yani ondan başarılı olamayacağına inanıyor ve olduğu takdirde de e, ama Ali Koç da onunla devam etmek istiyor. Bu yüzden büyük ayrılık oradan e, kopuyor ve Acun Ilıcalı bıraktı. Şimdi baktığınızda burada Ali Koç'a da hak verebilirsiniz. Çünkü e, camiadan da bir seçim baskısı var. Alttan bir imza, imza kampanyası sürüyor. Şimdi e, bu şekilde dereyi geçmek ile mücadele ederken orada at değiştirmek istemiyor. Mourinho ile devam etmek istiyor.
Evet.
Çünkü sezona o zaman kimle girecek, nasıl girecek? Herhangi bir doğru gitmeyen sonuçlarda saha başarıları gelmezse çok yıpranır. Onun için de en azından istikrarı korumak adına Mourinho ile devam etmek istiyor.
Şimdi bu bir. İkincisi bence transferlerde de gerçekten o da önemli isimlere Fenerbahçe camiası olarak yöneleceğini düşünüyorum zaten. Bütün Fenerbahçelilerin beklentisi böyle. Fenerbahçeliler de bizi biliyorsun e, yolda çevirip ne olacak Fenerbahçe, transfer gelecek mi diye.
Evet.
Hatta bizim burada çok sevdiğimiz bir kardeşimiz var. E, sürekli birlikte olduğumuz, görüştüğümüz Mehmet kardeşimiz var bizim. Bize yardımcı olan bir Fenerli kardeşimiz. Abi ne olacak Fenerbahçe? Hatta Galatasaray'ın bu transferleri geldikçe e, Mehmet geceleri uyuyamıyor.
Merak ediyor.
Ben biliyorum sabah erken kalkıp işe koşturacak ama aklında Fener var yani. Bu şekilde. E bütün Fenerbahçeliler de Mehmet gibi. Ben öyle görüyorum onu, düşünüyorum. Ama şundan eminim. Ali Koç mutlaka ve mutlaka yönetimiyle birlikte çok önemli transferler yapabilir. Zaten yapmalı bence de biliyorsun. Genelde çünkü şöyle de bir literatür şöyle biliyorsun.
Evet.
Temmuz-Ağustos aylarının şampiyonu Fenerbahçe olmalı biliyorsun. Hep yani transferlerle, hocalarla bu bir gelenek gibidir yani. Her sene bu şekilde Fenerbahçe lige girer. E, camiasını böyle bir havaya sokar. Sonrasını da e, herkes beklentiye girer. Ona göre lig başlar. Sonuçta yani ben şunu biliyorum ki Fenerbahçe'de senin dedi gidenler gitti. Ayrılanların e, çoğu ayrıldı. Gidecekler belli, dönecekler de var aralarında. Ama e, iyi isimler Fenerbahçe'de transfer edecektir diye düşünüyorum sevgili Ömer.
Abi çok teşekkür ederim. Ee, bugün Galatasaray'ın transfer gündemine dair konuştuk. Fenerbahçe'ye de değindik aslında. Seninle başka programlara tekrardan yeni sıcak gelişmelerle, daha yeni açıklanacak belki başka transfer üzerine tekrardan yayınlarımız olacak. Bugünlük çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Yeni gelişmelerle, yeni transferler, yeni haberlerle D M T V'de e, bizi izleyenlerin e, yanında olacağız her zaman.
Teşekkür ederim abi. Değerli izleyenler, bugün Galatasaray gündemini, Fenerbahçe gündemini Hasan Tankaya ile birlikte değerlendirdik. Sizden ricamız kanalımıza abone olmanız, yorum atmanız ve videomuzu beğenmeniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.